Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Penny ile bir gün geçirmek oynayacağız. Şimdi başlayalım. Ha, neyse ya, gideyim ben. Köy var. Köye gideyim bir bakayım neler var. Sonuçta ben gideyim. Köyden bir şeyler mi çalsam acaba? Neyse köyden bir tane ev kendime bulurum. Bugün de evi bulduk ya. Uhu. Allah Allah var, düşmeyeyim. Ölürüm. Aa, köylü. Ne yapsam acaba ona? Neyse bir şey yapmayacağım. Sandıklı ev mi lan bu? Bir gireyim bakayım. Aa, sahibi çıktı evden. Gir gir, sahibi görecek. Umarım buralarda sandık oluyor. Sandık evin nerede olduğunu biliyorum. Aha, önümde. Şimdi bu eve gireceğim. Ve çalacağım eşyaları. İçinde hiç kimse yok değil mi? Bakayım varsa öldüreceğim sonra. Oo, ya iki tane yok. Neyse. Bunlar da güzeldir. Neyse ya ben gideyim. Şimdi köylerine dur. Şurayı kırayım da. Ha, kırdım. Artık yanım orada. Hadi gidelim. Köylü beni gördün ha. Şey yapmaz. Ne yapalım? Kaç kaç. Köyden bir tane kendime ev bulmam lazım. Acaba hangi evi alsam? Aha, evimi buldum. Bu ev. Evime çatıdan mı girsem? Giriş yok. Giriş nerede? Akşam oluyor çabuk. Evin kapısı yok. Çatıdan gireyim. Evin kapısı buradaymış. Git lan evimden. Git lan. Ha, şimdi benim bir sürü şeyim vardı. Yeni almıştım. Biraz daha şeyim vardı. Onları da alacağım. Şimdi ışık koyalım. Şimdi şunları da şöyle koyalım.
Zombiler geldi. Kendime yatak da aldım. Bir şey olmaz. Ben her yerine meşale alayım. Yoksa geceleri gündüz köy. Hayır. Neyse ben şurada bir yerde yatayım, sonra kendime yatak alırım. Ya sonunda be. Şimdi zombileri öldüreceğim sizi. Hayır. Zombiler geliyor bana. Yardım edin. Aa, sıcaktan öldüler. Evimin çatısına atlayacağım. Çatısını düzelteceğim. Hı, Allah düştüm. Lan bu ne ya? Her yer kırıldı. Neyse elmas mı yapsam evimi? Daha güzel olur. Tavanını elmas yapacağım. Neyse şunları takasçıya gideyim de iki dakika dönüştürüp geleyim. Elmasa dönüştüreceğim hepsini. Şöyle gidelim. Şu şuralarda bir yerdedir. Bu ne ya? Her yeri kırılıyor bu. Bu ne? Of çok yoruldum ya. Şurada biraz oturayım. Şöyle elmas blok koyayım şuralara. Bir tane oturma masası yapayım. Oh. Şöyle oturalım. Tamam şimdi gidelim. Tamam hep. Arkadaşlar durduruyorum. Sakın gitmeyin. beş dakika sonra. Oh be. Gittik. Ama çok uzaktaydı ya. Gideyim köye. Oh kendime bir tane yatak da aldım. Uy. Zaten şimdi eşyalar aldım. Böyle elmas. Sonuçta elmasım bol. O benim evim. Evime iki tane köylü girmiş. Hemen gideyim. Şuna kızayım evinden çıksın. Kesin hırsızdır. Hırsız evimi soyuyor. Ama bu benim evim. Ya bu benim evim değil mi? Bu benim evim değil. Neyse. Şuradan gidelim. Burası mı benim evim? Hayır benim evim. O da. Wow. Hayır. Benim hırsız girmiş. Hırsız köylü. Nerede? Evin kapısı yok. Lan burayı kırmış. Nerede kapatacağım? Bir tane blok bulurum. Ya da satın alırım.
Kırmış kaçmış. Şerefsiz. Şimdi ben buraya bununla mı kapatacağım? Oo, bir şey olmaz. Şimdi yatak. Yatağıma şöyle koyayım. Bir tane zombi, zombi ölmüş etini aldım. Şöyle iki tane koyayım. Şu, şöyle neyse yatamıyoruz. Neyse. Kendime biraz oturaç da alayım şuradan. Oturak. Şöyle oturak neredeydi ya? Neyse ben kendime oturak da yaptım. Şöyle şuraya iki tane sandık koyacağım. Yanlarına bir şalter. Şalter ne yapsam ya? Bir tane tuzak. Ben o benim evime giren köylüyü bulacağım. Şöyle. Şimdi buraya ne yapsam acaba? Kır değil. Şöyle. Atla. Bu benim evime giren köylüydü. Şimdi arkasına kafasına bir tane kılıçla vuracağım. İnşallah arkasına dönmez. Şimdi dönmüş mü? Hayır. Tam hırsız köylü öldü. Aha. Yeah. Aha, tavşan. Yemek bulmam lazım değil mi? Öldüreceğim onu. Kaçıyor kaçıyor kaçma. Ay iğrendim sesinden ya. Bir şey olmaz. Öldürüp kaçacak diye. Köylüye bak. Köylüleri istemem ama yani acıyorum köylü. Bakayım. Artık kapıyı kilitleyeceğim. Şu, neyse oturak da kilitleyeyim. Hadi artık bir de oradan çık bakayım. Çık. Yok, çıkamıyor. Hı. Neyse bu benim evimin çatısına. Evet. Şuradan gideyim. Bu ne? Kedi. Öldürmem lazım. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Öldüreceğim seni. Bum. Ee, neyse ben gideyim ya. Neden bu? Kendime bir tane de tarla bulurum. Güzel olur. Giriş kapısı burada mı? Burada mı? Şurada mı? Şurada ya. Değil mi? Buradadır herhalde. Ya. Allah belanı, bu kapı nerede ya? Evimin camı da kötü. Hemen evimin kapısını bulmuş. Evi mi değiştirsem ya? Daha mantıklı olur.
Şimdi biraz oturayım şurada, yoksa uyuyayım. Bence uyuyayım ya biraz. Oh. Oh. Bak be, bu ne? Evim ya. Bir tane sandık almalıyım. Şöyle sandık alayım. İçine ne var? Ne koysam craft'ım alayım ya. Craft'ım alayım. Şöyle koyalım craft'ımları. Bir, iki. Buraya da iki tane. Kapı. Şuraya da kapı koyacağım. Şöyle iki tane fırın koyarız. Fırın diyorum ya. Şimdi. Şimdi ne yapsam, nerede ya? Kapı, ha, kapı. Ha, kapı nerede? Neyse şuradan kapı. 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 Şöyle şu kapıdan alın. Bu köy. Şöyle. Ve oturak koydum. Oturak saçma olur ama içine de oturak koyalım. Oturak da güzel oldu ya. Şöyle. Ne yapsam acaba? Ne yaptırsam şuraya? Şöyle bir şeyler yapacağım işte ya. Ne bir tane iş bulmam lazım. Şöyle. Şöyle güzel olur ya. Ya ben çok dinlenmem lazım ya. Zaten köye bir tane market yapılıyor. Şimdi şöyle ev yapmaya başlayalım. Yani markete. Şimdi şöyle kıracağım şöyle. Böyle güzel yapmam lazım, yoksa müşteri gelmez. Şöyle yapalım. Önünü açacağım. Önünü açacağım. Neyse şurayı da kapatalım.
Ne ya? Cam koymuş. Cam olmayacak. Zaten genellikle marketlerde cam olmaz. Sandık da koyacağım biraz. İçine eşyalar koyarım. Üstünü marketin üstünü belki kapatırım. Ya da kapatmam. Şöyle kapatalım. Ay, bu, bu ne? En azından uçabiliyorum. Cam da koyacağım eve. Ya da koymasam mı ya? Şöyle bir ne yapacağım bilmiyorum ama, ama güzel bir şey yapacağım. Evin arkasını, arka kısmını büyüteceğim. Temel kısmını şöyle yapalım. Kendime yardımcı da alacağım. Bir tane yardımcı alayım. Çok param gitmesin. Sonuçta marketçiyiz. Hayvan gibi paramız yok. Bu ne ya? Ev var, köylü ev. Ya bu ne ya? Odunlar kırıldı. İki kişi mi olsam ya?
Şöyle yapalım. Kapısı şu kapı olsun. Şöyle gelelim. Burada kapı koyacağım. E, cam olmasın evde, ne olacak? Markette. Şöyle bir iki tane sandık koyalım. Bir burada, iki burada. Işık da veriyormuş sandıklar. Bu ne lan? Bu sandık neden böyle? Kır sandığı. Sandıkların içinde ne var lan? Başka bir sandık satın alayım. Bu sandığı, sandığı satacağım ya. Bu ne biçim sandık? Şimdi şuradan kapı yok. Şuradan bir tane sandık satın alalım. Bunu satalım. Heh. O bunlar birleşiyormuş. Ama şöyle yapmayayım ya. Olmaz. Şöyle içine eşyalar koy. Neler satalım? Kılıç, bu. Bunları ekmek de satalım. Ne olacak sanki yatak sonra? Al kapı. Kapı da satalım. Şimdi biraz daha eşya alayım ben şuradan ya. Fırın, yani ocak. Ocak. Sonra büyü masası. Kitaplık. Sonra ışık taşı. Bir de bunu satalım. Ne olacak? Aa, halı da satalım. Ah, şöyle. Bunları satalım. Hadi gelin gelin. Marketimiz var, market.
Ay. Oho. Az mı uyumuşum ya? Sanki az uyumuşum. Çünkü ben akşam uyudum. Yok ben sabah uyudum ya. Akşam ol- olmak üzere. Neyse ya. Ben biraz dışarıda dolaşayım. Doğru zombilerden korumak için kendime şöyle sandık koyayım şuraya. Kendime ilk önce bir şeyler alacağım. Zırhlı mıhlı bir şeyler. Oo, neden birisi beyaz, birisi başka renk? Neyse. Ben yapayım. Şimdi şöyle. Oh ya. Biraz dolaşayım ya. Zaten kendime zırhlı bir şeyler almama gerek yok. Ya bu ne ya? Oyun baka girdi. Neyse. Ben dolaşayım. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve bay bay.